Kıymetli hazırun. Tövbe suresinden okundu. Onun manasını vereceğim. Oraya başlangıç olarak ülkemizde özellikle yapılan yanlışlardan mesela bir tanesi. Konu itibariyle arz edeyim. O nedir? Sorayım bakalım ne cevap vereceksiniz. Meşhur Allah'ın ilk emrinden bahsedilir. Soru: Allah'ın ilk emri nedir? Evet. Şimdi bir şeyi düzeltmek için söylüyorum, darılmayın. Sizi darıltmak için konuşmuyorum ama düzeltiyorum. Allah'ın ilk emri oku demek vallahi Kur'an'a en büyük iftiradır. Allah'ın ilk emri oku değil. İftira ediyorsun. Neden? Düzeltiyorum. Bismillah. Hep beraber okuyalım. İkra bismi rabbikellezî halak. Allah'ın ilk emri yaratan Rabbinin adıyla oku. Önce Allah'ı tanıyacaksın. Okumaya Allah ile başlayacaksın. Allah'ın ilk emri oku diyor. Bin tane üniversite bölümü var. Bir milyon öğretim görevlisi, öğretmen var. Bir tanesi, hadi yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin rakamlarını söyle. Ama elimizde muazzam yüz binler kalıyor. Adam otuz yıl boyunca eğitim veriyor, öğretim görevlisi bir defa çocuğa Allah sevgisini anlatmıyor. Allah'ın ilk emri oku değil ki. Allah'ın ilk emri Rabbim önce beni tanıyacaksınız. Kainatın sahibi olan Allah'ı öğreneceksin. Allah'ın ilk emri oku değil. Yaratan Rabbinin adıyla. Yani bu kainatı yaratanı tanıyacaksın. Bu neye benziyor? Beyefendi sizin isminiz ne? Tam sizi gösteriyorum. Hasan. Beraber yolculuk yapıyoruz. Bir ağaçlıklı bir yere geldik. Zarif bir duvar, içerisinde bir malikane. Aynen devam ediyoruz. Bir insan böyle bir yeri görse, ya burası kendi kendine yapılmış, burası sahipsiz, içeri gireyim kalayım. Böyle bir şeyi dünyada kim düşünebilir? Biz de dünyaya geldik, burası sahipsiz bir yer, buranın sahibi yok, ben özgürüm, istediğim gibi davranırım. Allah'ı ne hukukuma, ne eğitimine, ne ticaretime, ne hayatıma hiçbir şeye karıştırmam. Ya burası Hacı Baba Tekkesi mi Allah aşkına ya? Başıboş bir hangar mı burası? Buranın sahibi var, sahibi. O kim? Allah'ın ilk emri Allah ile başlamıyor. Oku diyorsun. Ne okuyacaksın? Aristo'yu oku, Eflatun'u oku, Jean-Jacques Rousseau'yu oku, Victor Hugo'yu oku. Ondan sonra gavur olup cehennemin dibine git. Bu ne?
Böyle bir şey olabilir mi? Bazı şeyler öyle sinsi bir şekilde değiştirilmiş, insanları haktan uzaklaştırma yoluna gidilmiş, düzeltene kadar ömrümüz bitiyor. Allah'ın ilk emri Allah'ı tanımaktır. Allah bu gördüğümüz kainatı gereksiz, lüzumsuz yaratmadı. Bakın, bir fabrika düşünün. Fabrikada insanlar makinenin yüksekliği beş metre, yüksekliğini ona göre hesaplayıp oradaki kapıdan da efendim bir metrelik kapıdan girmez. Ona beş metrelik genişlik lazım. Her neyse kapısını, yüksekliğini, yapısını, malzemeyi şuradan işleyeceğiz diye vesaire. Orada bütün ayrıntılara göre adam o efendim iş yerini ayarlıyor mu ayarlamıyor? Cevap verin. Kainatın sahibi Allah da burayı ayarlamış. Mevla diyor ki önce beni bir tanıyın bakalım. Kul huvallahu ahad. O Allah bir. Allahu samed. Ben bir şeye, ben bir şeye muhtaç değilim. Dün kainat yoktu, var ettim. Beni bilin, beni tanıyın diye. Lem yelid ve lem yulad. Ben doğmadım, doğurulmadım. Doğmam, doğurmam. Benim böyle bir yapım yok. Şimdi sıkı durun, önemli bir şey söylüyorum. Allah yaratandır. Yarattığı hiçbir varlığa benzemez. İnsanoğlunun yaptığı en büyük yanlış, her şeyi kendi gibi düşünüyor. O zaman biraz ezber bozan bir şey söyleyeceğim. Misal, arslanların da aklı var, düşünebiliyorlar. Arslan dese ki Allah benim gibi, zürafa dese ki benim gibi, fil dese ki benim gibi, balina dese ki benim gibi, kartal dese ki benim gibi. Bu saçma oluyor da senin gibi olması saçma değil mi? Ya yaratan yarattığı çaputa benzemez. Yaratılan dün doğdu, yarın ölecek. Geçici nesnelere, değişkenlere benzemez. Sen basite mi alıyorsun bu işi? Bizim imanımız nedir? Önce yok etmek. Kelime-i şehadet, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Özeti ne? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Tam efendim hulasası la ilahe illallah. Ne demek bu? Bu şu demek. Bu şu demek. Elimde efendim Ağrı Dağı, Bursa'daki söyleyin Uludağ. İki tane dağı aldım. Efendim misal.
İki tane dağ elimde. Ben bunları birbirine çarpıştırıyorum. Veya iki tane devasa bir kaya bir kilometre uzunluğunda. Bunları birbirlerine çarpıştırıyorum. Bunlar ne olur? Toz duman olur. Demek ki gördüğüm o dağ tozlardan oluşuyor. O devasa bir kayayı paramparça ediyorlar mı, etmiyorlar mı? Onu un ufak edip toz haline getirecek kadar kum haline, kumu da paramparça edemezler mi? Demek ki o dağ küçültüyorsun kum, kumu da parçalıyorsun. Küçült küçült, en sonunda ne olur? Atom diyorlar ona. doksan sekiz tane. Atoma vardık, onu da bir parçalamaya başladık. Proton, nötron vesaire. Daha da parçaladık, çekirdek, sıkı durun. Bak nereye geleceğim. Çekirdeği de parçaladık mı? La ilahe. Hiçbir şey yok. Devamı? İllallah. Mevla yoku var eden Allah'tır. Sen bir defa yoku bulursan Allah'ı bulursun. Sen vardan gidiyorsun, Allah bilmez ben bilirim diyorsun. Gökleri ben çözdüm, Allah gerici diyorsun. Kimyayı ben çözdüm, Allah bilmez diyorsun. Günümüzün putperestliği, çok tuhafınıza gidecek şimdi, söylüyorum. Hiç çekinmeden. Ben bunu binlerce yerde söyledim. Günümüzün putperestliği bilimdir. Yanlış duymadınız. Ağzımdan çıkanı duyuyorum. Ne demek istiyorum? Ne demek istiyorum? Resulullah buyurdu ki ümmetim güneşe, aya, puta tapmayacaklar. Ya Casiye suresi Bismillah. Eferayte men ittehaze ilahuhu havahu. Arzu ve isteğinin peşine gidenin ilahı nefsidir. Allah bilmez ben bilirim. Şu andaki bütün yapılara bakın. Fizikçi diyor ki ben bilirim, Allah bilmez diyor. Kimyacı diyor ki ben bilirim, Allah bilmez diyor. Gökbilimci diyor ki ben bilirim, Allah bilmez diyor. Yani demek istiyorum ki bin taneden yüz tanesi elini ayağını öperim ama dokuz yüz tanesi dediğimi söylüyor. Onun için bu ülkemizi Allah'ı karıştırmıyorlar. Allah Celle Celaluhu'nun ahkamı yüz yıl evvel neyse kaldırıldı. Bütün millet bayram ediyor. Biz ahkamı kaldırdık, Allah'ı rafa kaldırdık. Almanya Allah'tan, İsviçre ve İtalya Allah'tan daha akıllı. Bayram! Ne yapıyorsun sen? Bayram ediyorum. Yapabilirsin. İnanç hürriyetini gavurluğa kullanıyorsun. Ben de inanç hürriyetimi bana eşlik edebilirsiniz. İmanımızın tazelenmesi için. Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an, Peygamberim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, doğrusu Rabbimin dediğidir. Ve iman ehlini, en başta Resulullah'ın sahabeyi, bütün Müslümanları seviyorum. Adam ne diyor? Hayır efendim. Allah günümüze karışamaz. Peki. Karışmayabilir. Nemrut ben ilahım dedi. Mevla dokunmadı ona. Nereye kadar? Ölünceye kadar. Ölünce onu paket ışıklar içerisinde bir yere gönderdiler.
Işıklar içerisinde. Çelengi de vardır herhalde. Alkışı da vardır. Arttıranlar var mı daha? Komik.